Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhaba. Geçenlerde bu amfinin kutu açılışı videosunu yayınlamıştım. Birçok kişi bağlantıların nasıl yapıldığını merak etti. Birçok soru aldım bunun hakkında. O videonun altında bunları görebilirsiniz. Ben de size bugün bu amfinin bağlantıları nasıl yapıldığını size göstereceğim. Şimdi bu amfide e, baktığınızda bas kontrolcüsü var. Şöyle göstereyim. Şu an buranın böyle dağınık olduğuna bakmayın. Yeni bir düzen yapacağım. E, onun için bas kutusu bekliyorum. E, bu gördüğünüz gibi şöyle tutayım size. Minimum maksimum yazan bir bas kontrolcü. Bu, bu amfinin kanal üç ve kanal dördünü kontrol ediyor. Baktığınızda şöyle göstereyim. E, şurayı yani şunla şu şurayı kontrol ediyor. Burayı köprü olarak kullanabilirsiniz. İkisini bir kullanabilirsiniz. İkisini bir kullanabilirsiniz. Ben bası buraya köprü olarak bağlıyorum. Basım dört ohm olduğu için dört ohm'da çalışıyor. iki ohmluk çift bobin bas da kullanabilirsiniz. Onu kaldırıyor yani. iki ohm destekliyor. Şimdi size ayarları nasıl yapacağınızı göstereyim. Geliyorum. Bakın böyle çevireyim. Şöyle göstereyim size daha rahat olsun. Baktığınızda bakın. Bakın. Kanal üç, Kanal dört yazıyor, görüyor musunuz? Kanal üç, Kanal dört. Ve remote kontrol yani bas kontrolcüsü de buraya bağlı. Şimdi siz buradan ilk önce her sinyalden Y kabloyla ayırdım bakın. Bir tanesini kanal bire verdim, birini kanal üçe verdim. Diğerini de kanal iki ile kanal dörde verdim. Yani her iki sinyalden de kanal üçte kanal dörtte var. Kanal ikide kanal birde var. Şimdi ne yapıyorum? Kanal üç bas kısmındayım şu an. Şu an çıkışa bas bağladım. Yani köprü bir şekilde bas bağladım. Burada yapmam gereken ayarları size gösteriyorum. Bakın sesi treble'le bunu sıfır D B'ye getiriyorum. Çünkü bastan ses çıkmasını istemiyorum. Süper bas diyor. Bunu da on iki D B'ye getiriyorum. Çünkü basın seviyesini gerçekten çok güzel arttırıyor. Ve crossover'a geldim. Asıl önemli olan kısım bu. Crossover kısmını L P F'ye alıyorum. Bu da low power frekansı ya da e, daha değişik bir şeyi vardı. E, ismini şu an tam hatırlayamadım. Off kısmını yaparsanız hem bas çalar hem ses çalar. H P F yaparsanız sadece ses çalar. Bunların açıklamasını size söyleyeyim. Low e, P filter, low tuhaf bir şeydi yani filter düşük e, frekans geçiriyor. H P F ise yüksek frekans geçiriyor. Bu da şu demek, baslar düşük frekanslara çalar. Yani baslar aslında düşük frekanslardır. Bunu, bunu alırsanız çok güzel bas vurur. Off alırsanız hem bas vurur hem ses verir. H P F'yi alırsanız sadece yüksek sesleri verir, bas vurmaz. Şimdi bunu da L P F'ye aldık mı? Ve şu an bas için ayarlarımız tamam. Bas için ayarlarımız bu şekilde. Süper bas'ı on iki D B alıyoruz. Treble'ı sıfır D B alıyoruz. Ve crossover'ımızı da L P F'ye çekiyoruz. Sonra geliyoruz, böyle geliyoruz. Bakın bu amfi için konuşuyorum. Bakın burada kanal üç, kanal dört için, kanal bir, kanal iki için üç tane ayar var. Ben şimdi şu an kanal üç, kanal dörtteyim. Gain ayarımı maksimum yapıyorum. Bu benim e, basımın seviyesi. Gain seviye demek yani. Bununla e, maksimum yaparsanız remote'den bası kısarsınız. Şu an e, gain'i maksimum yaptım.
Sonra geliyorum, bakın L P F yazıyor. L P F ayarı benim hertz ayarım ve bunu genelde ben, e, kırk ila yüz elli burada gösteriyor ama siz bunu genelde ortalarda tutmaya çalışın. Çünkü her müzikte kırk D B'ye düşmüyor. Her müzikte yüz elli D B'ye çıkmıyor baslar. Ortalama tutun. Zaten, e, aşırı fark etmeyecektir. Çok kulağa hassas olanlar bunu fark edebilir. E, düşükle maksimum ayarını. H P F zaten ayar yapsanız da bir işe yaramayacak. Çünkü şöyle bir şey. Biz L P F'yi aldığımız için sadece L P F kanalı bizim işimize yarıyor. O yüzden bas kısmı için ayarımız bu şekilde. Gain'i arttırıyoruz. L P F'yi ortalara çekiyoruz. Ee, süper bası on iki D B alıyoruz. Treble'ı sıfır D B alıyoruz. Crossover'a gelince de cross-, crossover L P F'de. Şimdi geliyorum Kanal bir, Kanal ikiye. Burada ben buraya iki tane oval bağladım. Siz buraya iki tane midrange bağlayabilirsiniz. İki tane atıyorum, e, mid bağlayabilirsiniz. İstediğinizi bağlayabilirsiniz bas dışında. Çünkü burayı ses için ayarlayacağız. Bakın şu an benimki off'ta olmasının sebebi şöyle söyleyeyim size. Şu an basım çıkardım, yeni bas aldım, kabin ayarlayacağım. Burayı ben H P F'ye alıyorum. Şu an sadece ses, ses olsun istiyorum. Süper bası kıstım en dipte. Treble'ı açtım. Bunu isteğe bağlı olarak çok cırtlak olmasını istemiyorsanız altı D B'ye çekebilirsiniz. altıda olur. Ee, biraz daha cırtlak istiyorsanız on iki D B'ye çekersiniz. Sonrasında gelirsiniz tekrar üstten ayarlama kısmına. Buradan gain'i maksimum yapabi-, yapabilirsiniz. Bu sizin, e, hoparlörlerinizin veya midrange'lerinizin kalitesine bağlı. Eğer hoparlörleriniz, midrange'leriniz kaliteli, yani <clears throat> R M S değerleri yüksek ise, bakın maksimum wattlarını demiyorum, R M S değerlerinden bahsediyorum. Eğer yüksekse bunu arttırabilirsiniz. Çünkü yüksek seslerde gerçekten çok bozuyor. Yani amfi tarafından değil, e, midrange tarafından. Çünkü ben test ettim. üç beş tane oval değiştim, midrange değiştim. Aralarındaki farkları gördüm. Ne yapıyoruz? Gain'i atıyorum maksimum yaptık veya maksimum yapmayın. yüzde yetmiş civarlarında yapın. Bunu elli ayarlayabilirsiniz. Sonrasında gelin L P F'ye geçiyoruz. Çünkü düşük frekanslarla işimiz yok. H P F'ye geçiyoruz. Bakın H P F. Yani şuna. Şu an kanal bir ve ikideyiz. Ses kısmındayız. Alt taraf bas içinde ayarlamalarını yapmıştık. Şimdi üst tarafta kanal bir, kanal ikideyiz. Yani ses için. Geliyoruz H P F'ye. H P F ile oynuyoruz. Bakın seksen hertz'den bir nokta iki kilohertz'e kadar gidiyor. Yani olay şu. Bunu sona dayarsanız inanın size gram bas vermeyecektir. Gram bas vermeyecek size. Çok cırtlak bir ses alacaksınız. Midrange'lerde bu çok güzel oluyor ama oval takarsanız oval de bu çok cırtlak oluyor. Hiçbir tat vermiyor. Bunu hafiften böyle yüzde altmış beşlere falan getirmeniz gerekiyor ki böyle tatlı bir ses versin. Yüksek seslerde bozmasın. Çok tatlı böyle hafiften çok hafiften baslı bir ses veriyor. Çok güzel, çok tatlı bir ses veriyor. Çünkü kayıkların çalışma prensibi farklı. iki yollu, üç yollu, dört yollu, beş yollu kayıklarda, ovallerde farklı bir çalışma fre-, prensibi var. Ee, midrange'ler gibi tek yollu değil.
Şimdi atıyorum biz buraya bağladık oval kayık. Ne yapıyorum? Ee, ben burada H P F'mi yüzde altmış altmış beş seviyelerinde tutuyorum. Yani yaklaşık bu da ee, şöyle ki sekiz yüz dokuz yüz hertz seviyesinde tutuyorum. Bunu kulağınızla dinleyerek anlayabilirsiniz. Herkesin zevki farklıdır. Herkes kendi zevkine göre bunu ayarlayabilir. Onun haricinde herhangi bir şey yok. Midrange bağlarsanız direkt sona verin. Midrange'de direkt sonuna verdiğinizde zaten midrange'ler jingle jingle böyle e, yüksek hertzleri çalmak için tasarlandığı için zaten yüksek hertzleri çalacaktır. Basınız da zaten var. E, dediğim gibi alt taraftan bas ayarlıyoruz. Üstten ses ayarlıyoruz. Alttan gain full, low power, low L P F ortada. Ses için e, yine gain full. H P, L P F ile işimiz yok. H P F'ye geliyoruz. yüzde altmış yüzde yetmiş seviyelerinde. Buraya geliyoruz. Bas için süper bas full, treble sıfır, crossover, crossover L P F'de. Remote'de zaten ayar yapabiliyoruz. Ses kısmına geldiğimizde H P F kısmında süper bas kapalı, treble on iki D B, altı D B. Bu sizin kulağınıza kalmış. Ben on ikide kullanıyorum. Daha çıtlak ses istiyorum. O yüzden. Onun haricinde bu amfiyle merak ettiklerinizi daha artık e, nasıl anlatayım, <laughs> daha anlatamadıysam artık yorumlarda yine sorarsınız. Ama ayarlar genel olarak böyle. Ve dediğim gibi dağınıklığa bakmayın. Düzenlenecek. E, kapasitörün bağlanma nasıl bağlandığını da sormuşsunuz. Onu da ayrı bir video yapacağım. Ona uygun olarak e, onunla ilgili sorunlarımı da size anlatacağım. Deneyimlerimi de anlatacağım. Onun haricinde herhangi bir şey yok. Bu amfiden gayet memnunum. İyi ki almışım. Çok ucuza almıştım sıfır olarak. Şu an fiyatları iki buçuk katı, üç katı oldu. Yani ben beş yüz lira civarını aldım. beş yüz yirmi lira civarını. Şu an bakıyorum bin iki yüz bin üç yüz lira olmuşlar. İyi ki almışım. Şu an gördüğünüz gibi bas kısmı boş. Basım yeri henüz gelmedi. <clears throat> Bas kablom burada. Pardon, basım geldi. Bas kabinim gelmedi. Bas kablom burada. Gördüğünüz gibi. Evet, onun haricinde dediğim gibi anlamadığınız kısım varsa yorumlarda belirtirsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.